Vallahi gelmeden bitirelim hemen. Zaten ıslattılar her tarafım sırılsıklam. Olsun.
Hazır mıyız?
Evet, çok mutluyuz. Gerçekten çok gururluyuz. Tarihinde, tarihimizde ilk defa oynadığımız bu ligde e, üçüncü takım olarak playoff finalini kazanarak Süper Lig'e çıktık. E, Pendikspor tarihine bir altın sayfa daha açıldı. E, geçen sene bu zamanlar ikinci ligden birinci lige yükselmenin mutluluğunu yaşarken bugün aynı mutluluğu Süper Lig'e çıkarak yaşadık. Gerçekten çok önemli başarı. Yani e, bu başarı nasıl oldu, nasıl geldi, iki senede bu takım buraya nasıl çıktı, bu başarı nasıl elde edildi? Bunu hakikaten anlatmak lazım, örneklendirmek lazım. Türkiye'de bu tür örneklere çok ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Türk futbolunun ekonomik anlamda kaosa gittiği dönemlerde böyle yatırımcıların kulüpleri alarak doğru bir şekilde doğru planlamalarla e, takımlarını başarıya ulaştırması hem Türk futboluna büyük katkı oluyor, hem bu e, işin içindeki emekçiler olarak bizler adına büyük bir şans oluyor. Çünkü e, her istediğimizin elimizin altında olduğu, imkanlarımızın dört dörtlük olduğu bir kulüpte çalışma imkanı bulduk. O yüzden ben özellikle başta başkanlarımıza, belediye başkanımız Sayın Ahmet Cin'e, kulüp başkanımız Mahmut Türkoğlu'na ve ekibine gerçekten çok teşekkür etmek istiyorum. Onlar bize çok büyük bir imkan sundular. Biz oyuncularımızla beraber bu bize verilen e, imkanları en iyi şekilde kullanarak bu takımı bugün Süper Lig'e çıkarma mutluluğunu yaşıyoruz. Çok mutluyum, gururluyum. E, iki senede e, Süper Lig'e çıkan çok fazla takım olduğunu düşünmüyorum tarih, e, futbol tarihinde. E, böyle bir başarıyı elde etmek de bizim adımıza ayrıca bir gurur vesilesi. Bunun için oyuncularıma gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bizim e, görmüşsünüzdür, oyuncularla aramızdaki ilişkiler, e, irtibatımız, her şeyimiz o kadar samimi, o kadar güzeldi ki sezon boyu çok güzel şeyler yaşadık. Çok güzel mutluluklar yaşadık. Bu başarının manevi mikrofonlarımı dur, dur, sakin olun. İşte bu başarı bu çocukların eseri.
Sezon boyu dedik ki, sakin ol hocam dedik, şimdi oynuyoruz.
Kusura bakmayın.
Yok, yok, bunu bekliyoruz zaten.